Ne içsiniz bakayım he? Sevince bak arkadaşlar, bunlardaki sevinçler. Şimdi bunlara yemek getirdim. Gittim kasaba, kasaptan yemek aldım. Bunlardaki sevince bak şimdi. Arkadaşlar bunlar burada e, belediye mi bıraktı, kim bıraktı bilmiyorum. Biz de bunlara Allah rızası için böyle bakıyoruz yani. Elimizden geldiği kadarıyla. Bir tane iki tane şey yok. Bak bir tane de orada var. Gel oğlum gel. Gel haydi gel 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 gel. Haydi haydi. Bunları böyle yedireceğiz Allah izin verirse. Bir dakika bakayım. Şöyle bir eldiven giyeyim ben. Bir dakika arkadaşlar. Eldivenimizi giydik. Gel oğlum. Bunlara biraz vereyim. Hayır, hayır. Hayır. Gel bakayım. Al. Al. Gel. Gel. Al. Al. Hayır gel. Gel. Gel oğlum gel. Yavaş yavaş. Yavaş gel. Bir yavrum. Yiyin bakayım. Önce bunları yedirelim. Sonra benim paşa yedireceğim. Gel gel. Haydi gel sen de yedireceğim gel. Arkadaşlar bunları genelde her gün olmasa da bile iki günde bir en az yediriyorum böyle bu sokak köpeklerini. Hayır oğlum, hayır. Hayır. Ye oradakini işte. Sen biraz hastasın bakayım. Bu böyle gençlik hasar atlattı onun için. Sizin bakayım ben biraz da benim aslanıma vereyim bakayım aslanıma. Aslan oğlum benim, oğlum benim. Üç. Hayır, dur. Hayır paşa, geç, geç yine. Bu çok akıllı. Bunun akılda yana sıkıntısı yok. Al oğlum. Ye. Al oğlum. Ye. Ye. Sana yeter herhalde. Yeter sana oğlum. Bir bakayım oğlum. Bir paşa.
Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel bakayım sen niye gelmiyorsun? Sen niye bana iliştin ya? Hayır bekle. Bekle dur. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Ama siz buna ilişiyorsunuz herhalde. Olmadı ki. Şimdi ayıp oldu. Bak size verdim. Gel. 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 Allah Allah bu adamdan kaçmaz bu ne oldu ya? He? Gel. Ha bunlara bir şeyler yediriyorum. He gel vereyim ona da ver yedir. Veyahut da gel de şu arabanın kapısını kapat. Az gel gel. Bırak onu gel. Gel. Ya bu niye kaçıyor arkadaş ben anlamıyorum. Bu kaçmıyor insandan. Ulan ne cambaz oldun sen görüyor musun? Vicdansız seni diye. Bu adamdan niye kaçıyor ben ondan göreyim ya?
Ne bileyim öyle.
Aa geldin mi? Gel bakalım. Al bakalım. Al.
Yok.
Al bakayım. Şu arabanın kapısını kapat da.
Ha bagajı.
Ha, ben elimi övmüş ya sen bir daha elini övme.
Tamam.
Ee, hayır. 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 İlişme. Bırak gitsin adamı ya. Gel. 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 Ya niye kaçıyor bu arkadaş ya Allah Allah ya. Nasıl dalıyorsunuz buna o zaman? Hadi tamam. Tamam bırak.